Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı sahipsizlerde geride bıraktık. Hamiyet ve Azize cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Sahipsizler dizisinde Hamiyet karakteri ve Azize arasında tabii ki de arkadaşlar sular durulmaya başladı diyebiliriz. Hamiyet karakteri iyi bir karaktere büründü açıkçası ve biliyorsunuz en son Cevdet Baba ile olan arasındaki sorunu düzelten Hamiyet önümüzdeki bölümlerde hem Azize ile hem de kardeşleriyle ben arasını düzelteceğini düşünüyorum. Sizler de arkadaşlar Hamiyet karakterini e, samimi buldunuz mu? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi Azize'nin Hamiyet'le ve babası Yavuz'la arasının iyi olması büyük bir ihtimalle de onun işine yarayacak gibi görünüyor. Gerçekten Yavuz'la ben arasının iyi olacağını düşünmüyorum ama Hamiyet'le büyük bir ihtimalle de arasını düzeltecektir. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.